Aracımız iki bin on bir model Renault Master, e, From Kapadokya'nın karavan olarak kullandığı bir araç. Aracımıza P S A koluyla sabitleyici montajı yaptık. Hız sabitleyicimizin yeri. Elimize ergon-, ergonomik gelecek yapıda sabitleyici, sınırlayıcı, hafızadan çağırma şeklinde çalışıyor. Ekran kodlamalarımızı yaptık. Gözüktüğü üzere ekranımızda sabitleyici, sınırlayıcı olarak geliyor. From Kapadokya hayırlı olsun. Güzel günlerde kazası belası kullanması dileğiyle.